Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta e, arkadaşım e, Abdurrahman'la beraber e, Minecraft Survival çekeceğim. Uzun zamandır video ç- gel- gelmiyordu, bunun için hepinizden özür diliyorum. E, iki kişilik bir dünya oluşturduk. Hemen zaten envanter alma görevini başladık. Yanımda Apo var. Hoş geldin kanka. Arkadaşım orada hoparlörü yok. E, yazışa o benim sesimi duyuyor ama e, onun hoparlörü ol, e, mikrofonu olmadığı için böyle konuşacağız. Hoş buldun. E, e, şimdi kanka gel odun toplayalım biraz. Tabii odun bulabilirsek, bu nasıl bir yerde doğmuşsak. Keep Inventory yazdın mı? bir nokta dokuz oynuyoruz bu arada. Tamam, kullanmam. Sen topla, ben e, yatak için odun topluyorum kanka. Zaten ilk bölüm e, elbet madende geçecek. E, arkadaşlar burada sırf bu Apo da yani e, arkadaşım da geldiğine göre bir, bir- bu videoya bir like patlaması veriyorum, böyle bir yirmi like gelirse çok mutlu olurum. Ben bu arada aç, acımdan ölüyorum. Kanka madene gir, bir iki taş topla, fırın yap. Sadece bu arada kod olarak Keep Inventory yazdık. Efendim kanka. Ee, şurada gördüğünüz gibi Keep Inventory yazdık. Onun dışında hiçbir şey kullanmadık. Kod mod e, kullanmadık. beş tane yün oldu. Şimdi altı tane olması gerekiyor bize. Tamam, altı tane oldu. Tamamdır. Ben yanına geliyorum. Emir Reis. Evet. Fırın yap. Acımdan ölüyorum. Ben böyle gerçekten de böyleyim. Hayvan gibi ac- acıkıyorum. Odun bulmak. Taş topla taş. Tamam, fırın yap. Şöyle bir tane e, çalışma masası yapayım. Ee, bir tane ta- tahta kazma yapayım arkadaşlar kendime. Sonuçta hep onda olacak değil yani, kendime de yapayım bir tane. Madencilik zamanı. Keşke bu kadar kolay olsa her şey ya. Yemin ediyorum. L G S olmasa mesela. Fırını koy. Kendime bir tane fır- fırın ya koysana. Yaptıysan koysana fırını. Şöyle bir tane taş kazma yapayım. Ee, Kaan sana da kılıç yapıyorum. İki tane kılıç yapıyorum. Al bu sana. Bu da bana. F- Oğlum iki tane niye fırın yaptım? Bir tane yeter. Koydum. Eyvallah ciğerim. Yat şuraya zıbar. Dur ama ben yan yana atmam. Fır şey ver lan. Kırarım yatağı. Benim. Lan iki yatağını aldı şerefsiz, versene bir tanesini. Ben şurada kendime ait özel odam olacak benim. Şöyle koyayım da yatayım. Heh. Yat lan piç.
Ben aldım. <laughs> Mal gibi bakıyor şimdi. Ka hadi. İlk kim alacak yarışması hadi. Hadi bismillah. Gelecek, gelecek, gelecek. Atak. <laughs> Hadi hadi. Hadi gel, geliyor bak geliyor. Hoppala. Hadi görüşürüz. Ana ben alamamışım. Yukarı atalım eşyalarımızı arkadaşlar. İlk önce şu, şunlar üç sıraya koyalım şunları. Sonra şunu üçe koysana abi. Heh. Sonra ee, başka ne gelsin? Sen gel. Eee Oğlum buraya niye toprak ekiyorsun? Biz burada mı yaşayacağız amına koyayım? He tabii çok kolay ya. Yemin ediyorum. Köy bulmak o kadar kolay mı? Taş toplama oğlum. Maden yap sen. Ne vereceksin? Ka beraber maden yapalım. Bu bölüm maden yaparız. Ya bir sonraki bölüm ev yaparız. Sonrasında ne olacak bilmiyorum. O zaman e, kanyon bulalım kanka. Gel boş bir e, yer bulalım. Ben bir yerde görmüştüm, oraya gidelim. Böyle kendimiz kazmayalım. Neredeydi o yer ama hatırlamıyorum. Şu örümceği piramit bulak. E, o bulabiliriz aslında. Köy çölde bulunabilir yani. Bu arada arkadaşlar Skyblock gelebilir. Yani Skyblock derken CraftRise e, yükledim kendime. Heh, buraya diyorum kanka, buraya. CraftRise yükledim arkadaşlar kendime. Skyblock adamla bayağı birazcık gelişebildim. Ee, onun isterseniz bu videonun yorumlar kısmına yazın. İsterseniz burada demir de bulduk şansımıza. Onun da e, videosunu çekelim isterseniz ama. CraftRise'da fazla kasmıyor bilgisayarım. Ee, onu da önceden söyleyeyim arkadaşlar. Yani isterseniz çekebilirim. Kanka sence çekeyim mi CraftRise? İzlenir mi? Arkadaş doğru söylüyor. Aslında ben gene Ab e, Abdurrahman'la beraber çekecektim CraftRise'ı. Ama e, sıkıntı şurada, arkadaşın ekran kartı e, Abdullah'ın şey e, ekran kartı yetmedi. Ekran kartı yetmediği için de CraftRise'ı onunla beraber oynayamayacağız, onu da söyleyeyim. Bu videoda facecam olmayacak. En baştan söylediğim gibi arkadaşlar. Kömür buldum. Şu kömürü alsana. Ya da ben alırım, dur. yirmi tane koyun eti var. Kaan gel buraya, şu fırının içine koy. Madenlik bir yer bilmiyor musun hiç? Tamam götür bizi or- oraya o zaman. <laughs> Ya abi ya ben taşak mı geçiyorum oğlum sen? Tamam geliyorum dur. Kaan sana, sana bir mikrofon alalım, senin de sesini arkadaşlar duysun. Ama ee, ta, ee, bulmadan önce, sana mikrofon almadan önce ne yapalım biliyor musun? Sana ilk önce bir ee, arkadaşlar senin sesini ilk önce bir tahmin etsin. Ne?
Tamam eyvallah. Sen kanka şey yap. Ee, demirleri, madenleri falan filan topla. Ben de burada şey pişireyim. Ee, et pişireyim. Sonra onları bölüşürüz. Biz paylaşımcıyız. Taş kazmam yok. Gel atayım sana, gel. Helal olsun. Şimdi bakalım da et tamam. dört tane, beş tane. Oh oh kanka aç kalmayacağız. Bu bölüm dediğim gibi madene geçecek otuz dakikalık bir video. Arkadaşlar ben size bir videonun oluş süresini göstereyim. Benim açımdan söylüyorum. Bu diğer YouTuber'ları ilgilendirmiyor. Çünkü diğer YouTuber'lar gibi benim iyi bir bilgisayarım yok. Ka- arkadaşlar şimdi ben size ne yapıyorum biliyor musunuz? Zaten Apo'ya da anlattım ben videoyu nasıl çektiğimi. Şimdi arkadaşlar ben ilk önce gidiyorum. Ee, buradan Bandicam'dan otuz dakikalık video çekiyorum. Onar onar dakika. Ee, premium'u satın almadığım için arkadaşlar ben on dakika on dakika on dakika çekiyorum. Ve Bandicam'da çok iyi bir uygulama değil. Sürekli kastırıyor. Ondan sonra ben ee, bu Bandicam'ın bir tane daha program var, Bandicat diye. Ben ona gidiyor, e, ona e, indirdim arkadaşlar. Onu da o onar onar dakikayı şey yapıyorum. Onar onar dakika çekiyorum. Çektikten sonra e, hepsini birleştiriyorum Bandicam'dan. Ondan sonra bu videoyu te- tablete ya da telefona atıyorum. Tablete attıktan sonra orada CapCut'tan hepsini montajlıyorum. Sonra da videoya atıyorum. Benim bir videoda oluş sürecim bu. Ve bunu yaptığım için de video çok geç oluyor. Hem de çok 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 geç. Ben en e, hızlı şekilde videoyu yüklesem yani ya üç dört saatimi yiyor benim. Öyle düşünün arkadaşlar yani. Benim halimi de anlayın. Değil mi kanka? Beni anlasınlar mı? Eee... Birazcık daha var mı elinde hiç? Hiç mi yok? Oğlum odun toplasaydık o zaman. Niye biz direkt madene indik lan? Aa var, varmış lan bende odun. Şöyle e, kaç tane meşale yaptım? otuz iki tane meşale yaptım. Hatta e, otuz üç tane meşale yaptım. Şunları da kırayım da ziyan olmasın. Kanka video o zaman çok kasıyor kanka ya. O yüzden hiç gerek duymuyorum. T P A T P. Senin ben oynayışına tüküreyim. Onu çok güzel bir yere indim lan. Oğlum biz burada elmas bulursak var ya. Am Gel gel. Kanka öleceğim, öleceğim, öleceğim kanka, ölü öldüm. Kanka ikimize de helal olsun yani. Yat hemen, yat sabah olsun, yat. Yat sabah olsun hemen. Yok. Şey var, kum var. Ee, toprak var, taş var, yün var. Gel. Ne yapacaksın? Al kum taşı, al gri yün, al şey, al on iki tane yün.
Evet, izliyoruz.
Mucize arıyoruz.
Kaan, bu videoya kaç like atsınlar sence? Yok, yüz gelmez, biraz daha düşür. Tamam ulan, elli like gelsin ya. Bir zahmet gelsin o da arkadaşlar. Ha, çankları bayağı aç bulursun. Ne yapılır bu arada? Buldun mu? Oğlum bu oyundan mı çıktı? Yok. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşın oyunu çöktü arkadaşlar. O yüzden de ben diyorum bu niye mesaj yazmıyor. Meğersem oyunu çökmüş. yirmi dört chunk mı? Onun zaten on altı chunk yok mu? yirmi dört chunk aldım diyorsun da dört, on altı chunk var normalde. Ben de öyle boş ver diye. <laughs> Senin yalanını sik. Atla kanka. <laughs> Yemin ediyorum en kolay yolu bu. Heh. Hadi çalış. Çalış köle. A- Apo odunun var mı? Odunun var mı? Biraz odun toplasana oğlum. Biz niye bu kadar odun fakiri olduk? Biraz odun toplasana kanka. Tü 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 tü. Kanka ben asla kendime demir set yapmadım, tamam. Sensiz ben hiç demir set yapar mıyım ya? Ay aşk olsun ya. Aa, benden bekler misin Çapo? Helal olsun. Bekleme zaten. Çünkü yapmam. Ama belki yapabilirim yani. O zaman o günkü şey yirmi yedi tane demirim mi var? Bende hiç demir yok ya. Bende hiç demir kalmadı kanka ya. Hiç demir kalmadı bende ya. Oğlum boş ver, domuz eti yemeyelim, haramdır. Ne yaptın? Kanka arkadaşlar ee, Apo bana bir resim attı şu an Discord'dan. Bunu eğer unutmazsam size şeyden atacağım. E, ekranın köşesine köşesine koyarım. Arkadaş ee, şey yapma. Bunu nasıl yaptın peki kanka? Gezin ama nasıl yaptın işte? Hile mi açtın ne, lan yoksa? Ama hile açtı buralarda gözükürdü de G moda M moda da geçmemiş. Aynen aynen. Tamam, inandım. Ama yine sen şerefsizlik yapabilirsin. Ben sana hiç güvenmiyorum. Sana bir sürprizim var. Bu e, saniye gel kanka. Sana çok güzel bir sürprizim var. Sana görürsün videodan, tamam mı? Bak şu an öyle güzel hareketler yapıyorum ki yapıyorum ki sana. Buldun mu köy? Ada mı buldun? Ya oğlum e, doğru düzgün gör öyle yaz ya. Boş yapma ya. Üf. Olabilir kanka. Ben bunu zaten kes keseceğim zaten. Kaan sana iki e, sana da kılıç yapıyorum. Kendime de kılıç yapıyorum bir tane. Kaan istiyorsan gel yanıma, öyle vereyim sana kılıcını. Geri şey yap, defol git. Ya da e, bul sonra buluştuğumuzda vereyim. Ki bence şimdi gel, çünkü yaratıklardan kendini koru. Bak bana, bende ne var? Gel, sen kimin kardeşine sataşıyorsun lan piç? Uzun boyu. Hayırdır lan, atar gider mi yapıyorsun sen uzun boylusun diye? Aa, iki Ender incisi düştü mü?
Helal olsun be. Kullanma onu, sıçarım ağzına. Gel kılıcını atayım, kılıcını. Oğlum gel al. Setim nasıl? Sana da yapıyorum. Dur şimdi e, bir tane ayakkabım kaldı. Onu da ya, hatta şöyle yapayım. Böyle geçireyim. Şöyle tamam. Tamam, demir kazma yapayım mı? Tamam. Tamam, ee, yeter daha bu kadar. Ka ev yapmaya mı çalışsak acaba? Bu bölüm mü yapsak, bir sonraki bölüm mü yapalım evi? Sonraki bölüm diyor. Tamam arkadaşlar, umarım ee, bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Böyle videodan daha çok gelmesi istiyorsanız aşağıdan e, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eee Abdurrahman e, Apo'nun gelmesinin şeref, şerefine bir e, yirmi elli like demişti değil mi kanka? elli like gelirse çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bir şey demek ister misin kanka? Bir şey demek istiyor musun kanka? elli like gelsin istiyorsun. Peki başka bir isteğin var mı? Abone olsunlar, başka? Aa, havuç çıktı. Havuç yiyebiliriz. Tamam. Ee, kanka bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bir görüşürüz. Allah'a emanet olun.